Of of, bu taksi de beni Burger'dan buraya getirdi. Adam 200 dolara aldı gitti ya. Şuradan şurası. Olabilir mi böyle bir şey ya? Zaten önceki hesabımı kaybettim. Bütün paralarım, her şeyim silindi. Param yok. 25 bin dolar var oyunun verdiği parayla. Bununla da geldim bir tane Doğan Seres almaya. Baksana şu paraya. Olur mu böyle bir şey ya? Neyse gidelim şu arabaya bakalım. Nasıl araba? Temiz mi? Hah bak burada araba. Dur bakayım nasılmış. Vallahi fena görünmüyor abi. Kaç model bu? Ha, iyiymiş abi. Kazası belası yok dedin zaten. Sapasağlam araba. Zaten daha 2 ay olmuş. Aynen. Daha yeni. Ha, sen BMW alacaksın. Ondan satıyorsun. Tamam abi. Abi o zaman ben alayım bu arabayı ya. Beğendim de içime de sindi. Yarın hallederiz o noter işlerini falan, tamam mı? Hadi Allah'a emanetsin. Vallahi adam ucuza da verdi arabayı. Yeni araba alacakmış. Güzel oldu vallahi. Bak salaklara bak, çantasını unutmuşlar. Bakayım kaç para var çantalarında.
Salaklar cüzdanların parasını salaklar.
Alayım. Zaten paraya ihtiyacım var.
Alayım, alamadım.
Alamadım. Heh, 2000 dolar.
Hop.
Of, güzel para ha.
Tamamdır. 2000 dolar geldi.
Güzel güzel, tamam.
<clears throat>
Şimdi şu arabayı bizim Mustafa Usta'ya götüreyim.
Şöyle.
Ben zaten daha önce telefonla konuştum onunla. Nasıl şeyler istediğim konusunda. Az çok ne yapacağını biliyor yani. Ben size de söyleyeyim arkadaşlar. Arabayı siyah boyatacağım. Camları falan, jantlar full siyah olacak. Ben ona özelden jant attım. O jantı takacak işte. Arkaya bir plaka takacak. Arabayı teslim edecek. Motoruyla falan hiç oynamayacağız. Paramız yok, nasıl oynayalım? İlerleyen zamanlarda parayı bulalım. Arabalara, evlere falan şey yaparız. Burger'ı falan alırız. Bayağı parayı kırarız yani. Ben zaten 5-6 kere hesabım gitti benim. Hepsinde yeniden parayı kırdım yani. Kolay bir şey. Halledilir. Heh, geldik. Ustam kolay gelsin. Nereye usta? Gel buraya usta, gel gel. Selamünaleyküm, ne yapıyorsun usta? İyi ben de usta, ne olsun. İş güç koşturmaca. Seni gördüm daha iyi oldum. Usta zaten ben sana WhatsApp'tan yazdım ne yapacağını. O jantları falan attım, sen yaparsın. Tamam usta, ben kaçayım. Tamam 2-3 güne gelirim usta, sıkıntı yok. Tamam. Sen yaz bana. Ben gelir arabayı alırım. Tamam. Usta taksi numarası var mıydı? Yok mu? Neyse tamam, ben hallederim o Google'dan onu. Google'dan bakarım. Hadi usta görüşürüz. Aa, enayilere bak, gene çanta unutmuşlar. Bundan 3000 lira çıkacak. Bak nasıl tahmin ettim ama. Neyse, aa taksi. Şşş, taksi. He tamam, durdu. Arkadaşlar ben o zaman gideyim.
Hadi bakalım, araba olduğunda ben buraya geri gelirim.
Araba olunca geri gelirim. Allah'a emanetsiniz.
Of of of, canavar canavar. Ne biçim bir şey oldu bu canavar. Şunun güzelliğine, karizmasına bak ya. Maşallah maşallah.
Hadi. Bekle. Bekle. Evet, Selam ustamız gene yaptı yapacağını. Yeter yeter. Ben Azimli Rapçi. Bu parçam tüm tofaşçılara armağan olsun. Edeler Tuning. Virajda varsa bariyer, aldırma sen de yan ver yan ver. Ölüme gidelim dedim de mazot mu yok dedik birader. Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Senin farımda keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen hiç karışma. Kesiciyle yankılanıyor caddeler, sürtmezse sıkıntı var birader. Mızrağa da yandı döner tekerler, tofaşçı kızlar bayağı şekerler. Devirsiz atma vitesten ederler, Tofaş bu deva oldu her derde.
Arkadaşlar bu kadar yeter. İlk günden arabanın anasını ağlatmaya gerek yok. Lastikler mastikler her şey yandı bitti kül oldu. İlk günden de bu kadar masraf çıkartmayalım yani. Tamam şovumuzu yapalım da. Arabada en çok sevdiğim şey şu şey arkadaşlar oldu bu arada. Egzoz. Kumandalı egzoz. Şu an ses gelmiyor ya egzozdan. Bakın şimdi. Bak seri izle egzozu bak. Şaka şaka izle.
Abi çok iyi bir şey ya. Şunun yüzünden adama 200 milyar borç yaptım. Aşırı güzel bir şey ya. Neyse tanıdık. Ondan sıkıntı olmaz. En fazla gider tefeciden borç alırım. Daha aşırı iyi bir şey abi. Neyse ya, sıkıldım. Şöyle bir radyo müzik bağlatayım. Tofaşlarda böyle bir şey yok. 200 milyarın içerisinde bu da dahil. Hani Tofaş'ın radyosu şeyi oluyor. Görüntülü. Bak izle, açıyorum bir tane şarkı. Patlıyoruz beraber hadi. Bu arada bu arabaya yaptığım işte radyolar olsun, egzozlar olsun, yani şey yasal değil, yasa dışı. Hani bir çevirmeye gideriz yani. O yüzden özellikle şey yapacağım. Polisler falan durdursa hiç durmayacağım. Hani bir şey olduğunu, bir şey olur diyelim, direkt kaçacağım topuk. Haberiniz olsun. Hadi kop.
Kızın adı Rana, o da hiç sevmiyor drama. Tişört Dolce Gabbana. Neden senin burnun havada? Silahlar rara, Prada'dan pijama. Bir gün burada konum, bir gün Isparta. Ekip kalabalık, 300 Sparta. Bembeyaz hatuna simsiyah branda. Soldaki şeytan yaptı bana pranka. Yapmadım parayı, istedim aldım. Oğlum stay delikanlı. Sizde dil falan lastik gibi ve konuşuyorsunuz siz sikmiş gibi. Duman var havalarda, arabam araba lada lada lada. Seninse geçmişin travma. Babalar avda, evde ormanda. Ya ondan dedim size kazanıyorum leş. Herkes işinde kardeş. Boyadım aracı simsiyah mata. Label C5 baba yapılmaz hata. Bir şeyler deyip de duruyorum ney. Çıkardım kızı yüksek kata. Söyle biri bunlara ne demişse. Doğrudur vallahi ne demişse.
Bang, bang. He shot me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby shot me down.
İsterse tüm dünya karşımda dursun, bana fark etmez. Siyah ve beyaz renkler ama gri hainleri affetmem. Doydu tilkinin karnı, bu yüzden erken kalkacaksın yemekten. Duygular sömürü, doğruyu yanlış izleyip göreceksin resmen. Derdim yok ki seninle, rapçiler konuşuyor, ben ise business. Köpekler avlıyor arkada, label C5 baba her zaman dimdik. Uyanacaksın rüyadan diyeceksin sonra Allah'ım iyi ki filmmiş. Tavşan küçük ama nedense dağların hepsi ona kefilmiş.
Bang, bang. He shot me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby shot me.
Buraya kadar izleyenleriniz varsa çok teşekkürler arkadaşlar. Videomu beğenip like atmayı, videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.